Dostlar merhaba, hoş geldiniz. Bir kahve molası videosuyla daha yine sizlerleyim. Bugünkü köşemizde ele alacağımız deyim sebilhane bardağı gibi dizilmek deyimi. Bu deyimin anlamı nedir? Dilimize nasıl yerleşmiş, ne durumlarda kullanıyoruz? Size bildiklerimden bahsedeceğim. Yine bilgi dolu bir video bizleri bekliyor. Bakarsınız sınavda çıkar. Ancak öncelikle bir teşekkür etmem gerekiyor. Zira kanalımız 49.000 aboneyi geçti. Bu yolda beni destekleyen, bana destek olan herkese gönül dolusu teşekkürler. Evet kıymetli dostlarım, öncelikle sebilhane nedir onu bir açıklayalım. Genellikle camilere bitişik bir şekilde yapılmış, karşılık beklemeden ücretsiz içme suyu dağıtılan taş yapıya sebilhane denir. Peki sebilhane bardağı gibi dizilmek ne anlama gelir? Böyle hoşnut olunmayan insan toplulukları için uydurulmuş bir deyimdir. Yani bir yerde insanlar dizilmişse, bir yer sıraya girmişse ve o kalabalıktan hoşnut değilse kişi sebilhane bardağı gibi dizilmişler der. Peki deyim dilimize nasıl yerleşmiş? Müsaadenizle onu nakşedeyim. Kıymetli dostlarım, eski zamanlarda büyük yerleşim merkezlerinin işlek caddelerinde veya cami avlularında yer alan sebilhanelerin pencerelerinde sıra sıra bardaklar olurmuş. Bu bardaklar işte ücretsiz su, şerbet, ayran vesaire dağıtmak için oraya dizilirmiş ama özensiz bir şekilde dizilirmiş. Şimdi cami çıkışlarında ya da bu tip imarların önünde yoksul, giyimi kuşamı kötü, düşkün insanlar hep dizildiği için toplum da o kalabalıktan pek haz etmezmiş içten içe. Haliyle onların o dizilişini, yani insanların oluşturduğu kalabalığı sebilhane bardaklarının dizilişine, yani o uygunsuz dizilişine benzetmişler ve bu deyim dilimize bu şekilde yerleşmiş. Evet kıymetli dostlarım, deyimin anlamını bir daha söyleyelim. Hoşa gitmeyen kalabalık insan dizileri için sebilhane bardağı gibi dizildiler, dizilmişler deyimini kullanırız. Evet değerli dostlar, bugünkü kahve molası hikayem buydu. Umarım beğendiniz. Bir beğeni bırakmayı unutmayın. En güzel üniversiteler, en güzel meslekler sizlerin olsun. Görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın.